Uçaklarda yön tayini nasıl yapılır?
26 Mayıs'ta protokol açılışını gerçekleştiren Türkiye'nin ilk ve tek matematik müzesi Thales Matematik Müzesi, Aydın'ın çeşitli okullarında görev yapan öğretmenleri ağırladı.
Ki en sona ulaşıyor.
İlk baştaki hızlanmasıyla alakalı.
Tabii sonra bahsediyoruz işte nesi var orada? Potansiyel enerjisi var, kinetiği. Burada da hocam bir öğrenci buraya oturacak, bir öğrenci de tekerleği çevirecek. Şimdi uçakta yön tayini nasıl verilir? Yani havadaki sürtünme kuvveti nasıldır? Yön vermek nasıl bir şeydir? Burada da onu görmüş oluyorlar.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden grup ziyaretlerini kabul etmeye başlayan müze, Aydın'da okuyan gençler için de bulunmaz bir fırsat. Matematiğe dokunmayı sağlayan müzede buluşan öğretmenler, Thales Matematik Müzesi'nden sorumlu kadroyla fikir alışverişinde bulundular.
Bu nedir?
Hocam o matematikte yine Plato yasaları ile ilgili aslında sabun köpüğü hocam. Mesela şöyle düşünebiliriz. İki alan arasında hocam eşit alanlı yaptığımızda en büyük hacmi nasıl elde edebiliriz sorusu hocam. Bunu bildiğimiz o sabun köpükleri var ya hocam. Sabun köpüğünü bıraktığımızda sabun köpüğü o şekilde alıyor hocam.
Evet.
İlk deneysel matematik de burada çocuklara ne yapıyoruz hocam? İlk önce geleceğiz. Biz burada bilgi attığımızda sizce